Evet, ikinci bölümde tekrar birlikteyiz. Hemen başlattım kaydı tekrar. Gandalf geldi. Ak Gandalf oldu. Gri Gandalf olarak gelip Ak'a dönüştü. Şunların canı çok azalmış. Suyun yanına çekelim. Bu arada özel seçenek on olmuş. Şu özel seçenek de Rohan yardımını çağırıyor. Onu da çağıralım. Şöyle şuraya gelsin. Rohanlı kardeşlerimiz. Aslında Rohanlılar gelmeden biz adamları yıkacağız gibi duruyor. Yaptıralım. Evet, bütün kuvvetlerimizi alıyorum. Adamları yıkmaya gidiyoruz. Boromir'e bakalım, süresi çok az kalmış. Birazdan ölecek. Şunları da alayım. Ölünce Boromir yüzük ortada kalacak. Hemen Gandalf'la alacağım. Tekrar bana geçmiş olacak. Ve Gandalf'la yüzüğü alınca da süresiz bir şekilde yüzük bizde kalıyor.
Caught high in a
Ve Gandalf yanındaki askerlere de can basıyor. Öyle de bir özelliği var. Yüzüğü alınca etrafındaki askerlerin canını dolduruyor sürekli.
It is long since we had any hope. Carry the fate of us all, little
Şu an var ya, Boromir inanılmaz leadership veriyor. Yüzük onda olduğu için. Askerlere parlıyor askerler. Aa, ölmeden şu süper. Gondor askerlerini de çağırdık.
Carry the fate of us all, little one.
Evet, öldü Boromir. Gel buraya Gandalf. Yüzüğü al hemen. Süresi bitip öldü. Boromir de öyle. Yüzüğü alınca belli bir süre bütün askerlerin upgrade'li oluyor otomatik. Ondan sonra Gondor'un askerlerinden çağırabiliyorsun. Elit asker. Ama bunların da bir süresi var yani. Öyle süreli yapmışlar. Gandalf'ın öyle bir özelliği yok. Gandalf'ta sadece canı artıyor. İşte yıldırımının süresi artıyor Gandalf'ın ve yanındaki askerlere can basıyor. Bak, askerlerin çoğunun canı azalmıştı. Çoğunun canı arttı şu an. Gandalf'a yakın durdukça canları artıyor. Su gibi yani Gandalf. Yürüyen su.
Bakın şimdi burayı bir yıldırımda yıkacak orta kaleyi. Çok uzun süre yıldırım. Normalde şu ana kadar yıldırımın kesilmiş olması gerekirdi. üç kat falan sürüyor yani yıldırımın süresi. Hala yıldırım yapıyor bak. Orta kuleyi yıktı. Tek yıldırımla. Askerlerin canı neredeyse full.
You can learn all the books
Evet, Brutal'ı işte böyle Gondor'la Edain modda Yüzüklerin Efendisi Middle Earth oyununda Brutal'ı yeniyoruz. Bütün kuvvetlerimizi alalım artık. Oyun bitecek çünkü. Siz de gelin. Son yapıyı Gandalf'ın şu ışık Istari Light özelliğiyle yıkacağım. Bu kim ya? Nazgül mü bu? Allah. Şu farmları da yıkalım. Oyun hemen bitmeyecek. Şurada bir kaleleri daha var.
There's no need to get angry.
Aa, şeyler gelmiş bak, unuttuk.
An old man.
Rohirrimler.
You should have loved her as a father.
Yardıma geldiler. Theoden. Şu kim? Ha, özel adam.
I've not seen my niece smile for a long time.
Burayı yıkalım. Bu gelen atlılar da mükemmel atlı Rohirrimler. Theoden'in coşturma özelliği var. Glorious Charge. Bunu yapınca bembeyaz parlıyorlar. Ölmüyorlar ve vuruş güçleri çok artıyor.
Time's against us. Death and glory.
Şimdi yapacağım. Evet, yapıyorum. İşte böyle. Bildiğin coşturma. Theoden'in coşturması. Rohirrimleri gaza getiriyor. Evet, yukarısı ne durumda? Burayı tamamen almışız. Şunlarla aşağı inelim.
So quiet.
Başka neresi var? Düşman. Ha, şu asker evi. Burayı da yıkmamız lazım.
There's no need to get angry.
Şurayı da almış ya. Oraya bir asker yollayayım da ya da şuradan yollayayım. Siz gelin bir bakın. Burada ne var ne yok.
Evet, burayı da yıkıyoruz. Eowyn. Aa, yıkamadık. Ah be, azıcık canı kaldı kalenin. Neyse şuradan. Aa, bunu şeyle yıkayayım. Gandalf gel.
The old wisdom born out of the West was forsaken.
Gel bakalım buraya.
Kings made tombs more splendid than the houses of
Bu kaleyi Gandalf'ın ışığıyla yıkacağım. O filmde Nazgülleri kaçırdığı Minas Faramir'i kovalıyordu Nazgüller. Onlara ışık tutuyordu o özelliği. Yıktık. Şunlara da bir büyü yapayım. Tamam, gel tekrar ordunun yanına. Evet, oyun bitmediğine göre demek ki hala işte burası kalmış.
It's got to count for something.
Son mekanı.
The old wisdom
Ata bindireyim de çabuk gelsin.
kings made tombs more splendid than the houses of
Ama bu zaferi gerçekten Boromir'e borçluyuz. Oyunun başında Boromir'le yüzüğü bulup ondan sonra upgrade'li askerleri hiç para harcamadan erkenden çıkara-, çıkaramasaydım bu noktaya bu kadar kolay yenemezdik yani Brutal'ı.
To be in a battle, but waiting in the village I can't escape is even worse.
Yani yenerdik belki de bayağı zorlardı bizi. Aşırı kolay oldu şu an. Yani oyunun başından direkt upgrade'li ordu bastık Boromir ve yüzük sayesinde.
Well, I'm sorry. How did they die?
Allah Allah, hala bir oyun ya.
That's got to count for something.
Şu aldığım yerlere bir şey yaptırayım da bari.
I'd give anything for a weapon from Toby.
Şu yukarı mı yaptırdı acaba? Allah Allah. Bir tavır askeri alayım. Şurası mı var? Burada da yok.
the darkness is deepening.
Oyun neden? Bak böyle olunca uyuz oluyorum ya. Şimdi ben iki saat adamın nerede asker evi var onu mu arayacağım? Bu asker evi değil, farm bu. Hadi bir yıldırım çakalım farma. Ya da gerek yok ya. Ha, şurada asker evi var. Evet, Gandalf'la artık son asker evine
It's only a matter of time.
yıldırım çakarak bitireceğiz. Gandalf'ın leveli de dokuz oldu. Yüzüklü Gandalf.
Loveliest dream last night.
Evet, oyun bitiyor. Gandalf yıldırımla oyunu bitiriyor. Hadi Gandalf. Durun lan, siz vurmayın. Ve bitti oyun. İşte bu kadar. The Battle for Middle Earth iki oyununda Edain modda Brutal'ı yendik. Evet, oyun sonu asker sayısında resource kaynak. Bak başlarda o daha çok parası varmış. Sonradan sonradan ben şuradan sonra bayağı bir benim para uçmuş. E tabi asker de basmadığımız için sonlara doğru para sürekli birikti. Structure yapı yıkma galiba. Yapma ya da yıkma, ikisinden biri. Yıkma olması lazım. Çünkü sona doğru ben çok yapı yıktım. Öne geçmişim. Asker sayısı başlarda Brutal'ın çok askeri vardı. Sonradan biz öne geçtik. Final score'da da Brutal aslında başlarda kafa kafayaymış. Sonradan Brutal önde götürmüş. Sonradan ben öne geçmişim. O ortadaki mekanı alınca aslında büyük ihtimalle ben öne geçtim. Ya bu bir, iki, üç. Ben üç tane mekan yaptırmadım ki. Bir sol altta bir sağ altta mekanım vardı. Ortaya aldım. üç. üç tane mekanım vardı aslında. Bir de solu aldım. Ortanın solunu. Oyunun sonuna doğru. O da olabilir. Neyse, güzel bir oyun oldu. Burada bitireyim.